Hocam merhaba.
Merhabalar Recep. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız hocam?
Sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Biz yine L G S'de bizce çıkması muhtemel konulardan sorular çözüyoruz. Hocam bugün biz sözcükte anlam mı çözüyoruz?
Evet Recep, yine sözcükte anlam sorularından çözeceğiz ama bir tık zorlaştıracağız.
Çok güzel hocam, çünkü L G S'de de her an zor soru karşımıza çıkabilir. Arkadaşlar kendinizi bununla test edin. Eğer soruları severseniz de bizim şu an ekranda gördüğünüz kitaptan çözüyor olacağız. Ona da bakabilirsiniz. Hocam sizdeyiz.
Evet Recep, o zaman sorumuz gelsin, ben çözüme başlayayım. Evet Recep, sorumuz geldi. Evet, biraz detaylı bir soru, öyle değil mi Recep?
Hocam müthiş zor bir soru.
Ee, detaylı bir soru. Bayağı bizi uğraştıracak, arattıracak değil mi Recep?
Hocam bunu yapan arkadaş L G S'ye gözü kapalı girsin hocam.
Girsin, öyle değil mi Recep? Bu kadar dikkatli bir şekilde bu soruyu çözebilen arkadaşım dikkat konusunda bayağı iyi anlamına geliyor.
Evet. Evet hocam.
Evet Recep, soruda diyor ki bir öğretmen aşağıdaki çarkı kullanarak öğrencilerine eş anlam, zıt anlam ve eş sesli konusunda oyun oynatacaktır. Çarkı çeviren öğrenci oka denk gelen sözcüğün eş anlam, zıt anlam ya da eş seslisini hangisi varsa onu söyleyecektir. Buna göre bu çarkla oynanacak oyunla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor Recep. Hemen A şıkkıyla başlıyorum Recep. dokuz, on bir, on iki ve on beş numaralı sözcüklere denk getiren öğrenciler zıt anlam, eş seslilik örneği verebilir. Hemen bakıyorum Recep. dokuzda neyimiz var Recep? dokuzuncu. Bit sözcüğünü gördük, öyle değil mi Recep dokuzda?
Evet hocam.
Evet. Bit sözcüğü neyini arayacağım Recep? Zıt anlam ve eş seslilik örneği verebilir diyor. Bit, bitmektir aynı zamanda, öyle değil mi? Bir de küçük böcek var ya hani saçta olur, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Evet, eş sesimiz var mı? Var. Pekala, bitmek tükenmektir değil mi? Bitmenin tam zıttını söyleyebiliyor muyum Recep? Bitmek, dolmak diyebilir miyim? Dolmak ya da bitmek birbirine zıt mıdır Recep?
Evet hocam.
Evet, bunu da bulduk, öyle değil mi? on bire bakıyoruz Recep. Ak sözcüğünü gördün değil mi? Hem renk olan beyaz anlamına gelen ak hem de akmak fiili var mı? Var. Eş seslilik var. Pekala, renk olan ak sözcüğünün tam zıttı nedir Recep? Kara sözcüğü, öyle değil mi? Burada da var, sorun yok. Hemen on ikiye geçiyorum. on ikide ne demiş Recep? İn sözcüğü. İn mağara demek, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Bir de inmek fiili var mı? Var. Eş seslilik var. Pekala, inmek fiilinin zıttı çıkmak mıdır? Çıkmaktır, öyle değil mi? Zıttı da var. Evet, burada da problem çıkmadı. Ve on beşe bakıyorum Recep. on beşinci sözcük ne sözcüğü? Gül sözcüğü. Çiçek olan gül ve gülmek eylemi var, öyle değil mi? Eş seslilik var.
Var hocam.
Pekala, gülmenin tam zıttı nedir Recep?
Ağlamak.
Ağlamak, öyle değil mi? Evet, ne yaptık Recep? A şıkkında herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Şimdi B şıkkına bakıyoruz. Diyor ki Recep, iki, beş, sekiz, on üç numaralı sözcükleri denk getiren öğrenciler hem eş anlam hem zıt anlam örneği verebilir. Hemen bakalım şimdi Recep. ikide neyimiz var? Basit sözcüğü. Ne arayacağız Recep? Eş anlam ve zıt anlam. Pekala, basit sözcüğü kolay anlamına gelecek bir eş anlamı var mı? Var. Basitin tam zıttı nedir Recep?
Zor.
Zor. Evet, ikide sorun çıkmadı. Hemen beşe geçiyorum. beşte ne diyor Recep? İhtiyar diyor, öyle değil mi? İhtiyar sözcüğü yaşlı eş anlamını bulduk.
Yaşlı.
Hadi bir de zıttını bulalım.
Genç.
Genç, onu da bulduk Recep. Burada da sorun çıkmadı. sekize geçiyorum. sekizinci sözcüğüm ne Recep? Yoksul.
Fakir.
Fakir demek değil mi? Eş anlamı. Pekala, zıttı ne Recep?
Zengin hocam.
Zengin. Orada da sorun çıkmadı.
Varlıklı.
Evet, on üçüncü sözcüğe geçiyorum. Ne Recep? Gerçek sözcüğü. Gerçek sözcüğünün Recep eş anlamını ve zıttını bulalım senle. Gerçek nedir? Eş anlamı hakiki, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Hakiki. Eş anlamını bulduk. Bir de e, zıttını bulalım. Gerçek.
Yalan.
Yalan ya da sahte de diyebilir miyim? Sahte de diyebilirim, öyle değil mi Recep? Evet, burada da herhangi bir sorunla karşılaştık mı? Karşılaşmadık. Recep, C şıkkında diyor ki çift sayıları denk getiren öğrencilerden bazıları ayrıntı, kabiliyet, itimat sözcüklerini söyleyeceklerdir diyor. Hemen bakıyorum. Basit sözcüğünde henüz daha söylemedim. dört yetenek diyor Recep. Yetenek kabiliyet midir? Kabiliyettir, onu söyledim. altıya bakıyorum çiftten. Detay, ayrıntı mıdır?
Ayrıntıdır.
Ayrıntı, o da çıktı Recep. sekiz yoksul, henüz daha çıkmadı. on cömert, herhangi bir şeyle eşleştiremedim. on ikiye bakıyorum Recep. İn. Herhangi bir şeyle eşleştiremedik değil mi?
Olmadı.
on dört güven. Güven ne demek Recep?
İtimat.
İtimat demek. Hepsini eşleştirdi mi bir kelimeyle? Evet. C şıkkını da eliyorum. Hemen D şıkkına bakıyorum. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıymış arkadaşlar. Neden D şıkkı olduğunu kanıtlayalım. Biri denk getiren öğrenci sadece eş seslilik, onu denk getiren öğrenci ise zıt anlam örneği verebilir. Biri denk getiren öğrenci kart sözcüğüne eş seslilik örneği verebilir demiş. Recep, kart sözcüğü Türk Dil Kurumu sözlüğünde yaşlı, çok yaşlı anlamına gelecek şekilde de kullanılabileceğini söylüyor. Recep, kart sözcüğü yaşlı anlamına gelmesinin yanı sıra karton parçasına da kart diyoruz, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Peki eş seslilik var mı? Var, öyle değil mi? Recep, biz eş sesliliğini bulduk değil mi kart sözcüğünün? Pekala, sadece eş seslilik demiş ama kart yaşlı demek, yaşlı sözcüğünün tam zıttı olan genç sözcüğü de var, öyle değil mi? Var, öyle değil mi?
Evet hocam.
Beni dinliyorsun değil mi Recep? Az önce açıklamalarımı dinledin değil mi?
Dinliyorum hocam.
Evet, genç olacak şekilde bir zıttı da var, öyle değil mi? Ama bana soruda ne demiş? Sadece eş seslilik özelliği gösterir demiş, öyle değil mi? Ne yaptık arkadaşlar? Sorumuzun doğru cevabının D şıkkı olduğundan emin olduk. Pekala, ona da bir bakalım arkadaşlar. Diyor ki onu denk getiren öğrenci sadece zıt anlamı örneği verebilir. Ona bakıyorum, cömert. Evet, cömert nedir? Eli açık değil mi Recep? Pekala, zıttı nedir?
Evet hocam.
Cimri, öyle değil mi? Sadece zıt anlam örneği verebilir. Burada doğru ama bizim birinci açıklamamızda, yani biri denk getiren öğrenci açıklamasında hata verdiği için sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır arkadaşlar. Evet Recep, zor bir detaylı bir soruyu çözdük, ardımıza bıraktık. Hemen diğer sorumuzun çözümüne geçiyoruz. Soruda aynen şöyle söylüyor. Diyor ki Recep, bu metindeki altı çizili ifadeden hareketle yazarın mutsuzluğunun asıl sebebinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir. Recep, özellikle bu soruyu seçtim. Birçok deneme sınavında karşılaştığım için bu soruyu seçtim. Hangi ifadeden dolayı biliyor musun Recep? Buradaki at başı kelimesi var ya, işte o ifadeden dolayı ben bu soruyu seçtim. Arkadaşlarımızın çözmesini istedim. Soruda aynen şöyle söylüyor. Diyor ki hayatımda her şeyin yolunda gitmesi mutlu olmam için yeterli mi diye düşünüyorum. Eğer vicdanım çevremde olup bitenleri göremeyecek kadar kör, duyamayacak kadar sağır olsaydı mutlu olabilirdim. Ancak yokluk ve bolluğun bu kadar at başı yaşandığı bir dünyada ben mutlu olamıyorum. Recep, altı çizili ifadede yokluk ve bolluğun bu kadar at başı yaşanması. Recep, at başı ifadesi arkadaşlar, bu özellikle atların yarışında birbirine o kadar yakın bir şekilde yarışı sonlandırırlar ki neredeyse burun farkı deriz ona, öyle değil mi Recep? Birbirine neredeyse eşit anlamına gelecek şekilde kullanılan bir ifadedir. Bu ifadenin verdiği anlama baktığımızda şıklar içerisinde A şıkkına bakıyoruz. Dünyada yoksulluk ve zenginliğin neredeyse eşit olması, neredeyse eşit olması ifadesi A şıkkında verildiğinden sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır.
Hocam çok güzel bitirdik bu videoyu da arkadaşlar. Bu soruları beğendiyseniz daha fazlası için bizim kitaplara aşağıdaki linklerden bakabilirsiniz. Aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.